Bursaspor Başkanı Enes Çelik, yirmi altı Mayıs iki bin yirmi dörtte gerçekleştirilen olağan genel kurulda göreve gelmesinin ardından kulübü ayağa kaldıracak adımları hızla hayata geçirdi. Göreve gelir gelmez yönetim kurulu ile birlikte Bursaspor'a iki yüz milyon liralık hibe sağlayan Çelik, ekonomik darboğazdan çıkış için güçlü bir vizyon ortaya koydu. Bursaspor'un uzun süredir kapalı olan transfer tahtasını açarak camiada büyük bir güven ortamı oluşturan Çelik, yaptığı doğru transfer hamleleriyle takımı zirveye taşıdı. Yeşil beyazlı ekip ligde en yakın rakibine dokuz puan fark atarak şampiyonluğa emin adımlarla ilerliyor. Bursaspor'un yaklaşık bir nokta yedi milyar lira olan borcunun sekiz yüz milyon liralık kısmını ödeyen Enes Çelik, özellikle banka borçlarını kapatma konusuna öncelik verdi. Son olarak Ziraat Bankası'na olan seksen dokuz milyon liralık borcun kapatılması kulüp adına büyük bir mali rahatlama sağladı. Aynı zamanda yaptığı sponsorluk anlaşmaları ve kalıcı gelir projeleriyle Bursaspor'un ekonomik bağımsızlığını kazanması için yoğun çaba harcıyor. Özlüce tesisleri içerisinde yapılması planlanan işyerleri projesi Bursa halkının geniş desteğini alarak hayata geçirilecek. Bu proje kulübe ciddi bir gelir kaynağı sağlayarak sürdürülebilir finansal yapıyı oluşturmayı hedefliyor. Enes Çelik, Bursaspor'un Süper Lig'e borçsuz bir şekilde çıkması ve güçlü bir ekonomik modelle yönetilmesi için çalışmalarını devam ettiriyor.